Arkadaşlar merhabalar. Bugün size stop'un önemini e, anlatmaya çalışacağım. E, Birçok yatırımcı, özellikle Türk yatırımcısı stop olayının ne olduğunu bilmiyor. Nasıl stop olunur, neden olması gerektiğinin farkında değil. Stop bizim sigortamızdır arkadaşlar. Yani bir sigorta varsa bu kesinlikle stoptur. İşleme gireceğiniz zaman ister günlükte girin, ister haftalık, ister aylık, ner, hangi işleme girerseniz girin. Bir, işleme gireceğiniz yer belli olmak zorunda. İki, kar alacağınız yer belli olmak zorunda. Üç, stop olacağınız yer belli olmak zorunda. Üç tane kriteri var. Yani bir işlem açtınız. Bu işlemden önce bir senaryo yazmanız gerekiyor. Bu senaryoda kesinlikle giriş, kar al, stop. Arkadaşlar şu üç kuralı kesinlikle ama kesinlikle bu senaryoyu öncesinden yazmanız gerekiyor. Bu senaryoyu yazamazsanız ciddi anlamda sıkıntı yaşarsınız. Birçok arkadaş yazıyor işte, hisseyi aldık nereden satacağız? Veya hisse düşüyor nereden çıkacağız? Nasıl stop olacağız? Bunu bilmiyor. Yani bunu bir stratejiye bağlamanız lazım. Ben şimdi sizde Excel üzerinde birkaç hisse üzerinde stop olmakla olmamak arasındaki kayıp ve kazancı anlatmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Umarım e, izah edebilirim. Şimdi iki tane yatırımcımız var. Birisi Ali arkadaşlar, birisi de Veli. Tamam mı? Ali stop olmayan klasik Türk yatırımcısı. Veli ise stop olan bir yatırımcı. Bakın, stop olan bir yatırımcı. Ali hayatta stop olmuyor. İkisinin de yüz bin lira parası var ve yüz T L'lik bir hisseyi aldılar. yüz T L. Şimdi Veli'nin stratejisi şu. Veli işleme girdikten sonra hisse yüzde bir düştüğü anda stop oluyor ve kenara çekiliyor. Hisse her yüzde on düşüşte tekrar hisse alıyor. Eğer hisse tekrar yüzde bir düşerse tekrar stop oluyor. Senaryomuz bu ve onuncu işlemin, işlemin sonucunda bu stop olma ile olmama arasında nerelere varıyor ve tekrar eski haline gelebilmek için ne kadar bir artış olursa eski haline gelecek, bunu size göstermiş olacağız. Şimdi ilk yüzde on düşüşte biz biliyorsunuz Veli yüz bin liraya girdi ve ilk stopunu yüzde birle oldu.
yüzde birli oldu ve hisse düşmeye devam etti. Hisse doksan liraya düştü. Bak yüz liralık hisse doksan liraya düştü. Ali'deki kayıp ne oldu arkadaşlar? Ali yüz bin liradan doksan bin liraya düştü. Veli ise yüzde bir stopla çalıştığı için yüz bin liradan doksan dokuz bin liraya düştü. Sonra burada tekrar işleme girdi. Yani doksan lirayken tekrar hisseye girdi diyelim Ali. Veli. Ali stop olmuyor. Ali devam ediyor. Bir sonraki harekete geliyoruz. Bakın bir sonraki harekete geldik. Bir sonraki düşüşte doksan liradan yüzde on düştüğü zaman seksen bir liraya düştü. Bizim Ali'nin buradaki kaybı doksan dokuz liradan dokuz yüz doksan lira daha kaybetti. Ne oldu? doksan sekiz bin liraya düştü Ali. Bak doksan sekiz bin liraya düştü. Hissemizin sayı fiyatı ise yirmi bir liraya düştü. Ali hala stop olmadı. Veli burada tekrar girdi. Üçüncüye gelelim arkadaşlar. Bakın üçüncü de yani üçüncü tabanda diyelim. Ali yetmiş iki bin dokuz yüz liraya düştü. Veli ise burada tekrar yani seksen bir bin liradan aldığı his-, hisseyi seksen bir lira maliyetli aldığı hisseyi yüzde bir düştüğü an stop olduğu için dokuz yüz seksen lira daha düştü Veli'den ve geriye doksan yedi bin lira parası kaldı. Bakın Ali'de yetmiş iki bin lira, Veli'de doksan yedi bin lira. Sonra ne oldu? Bir yüzde on daha düştü. Bakın yüzde on daha düştü. Ali'nin parası altmış beş bin liraya düştü. Veli'de ise hala doksan altı bin lira var. Çünkü Veli'nin bir stratejisi var. Hisseyi aldı. Yüzde birle stop oluyor. Yüzde bir düştüğü an stop oluyor. Hisse yüzde on düştükten sonra tekrar alım yapıyor. Tekrar alım yapıyor ve bu şekilde yukarıya tepki verdiği an hisseyi yukarıya tepki verdiği an kazanmış oluyor. Çünkü Ali yüz bin lira yani yüz bin liradan yüz lira maliyet almış. Hisse altmış beş liraya gelmiş. Veli'nin toplam kaybı ne bu arada? Toplam kaybı arkadaşlar dört bin dokuz yüz lira. Burada ise otuz beş bin liralık bir kayıp var. Bakın. Bir sonraki hamleye gelelim. Hatta direkt uzatalım arkadaşlar. onuncu hamleye geldiğimiz zaman, bakın onuncu hamleye geldiğimiz zaman burada Ali'nin onuncu tabanda ki parası hisse otuz sekiz yetmiş dörde düşmüş. Ali'nin düşen parası arkadaşlar otuz sekiz bin yedi yüz liraya düşmüş. Veli ise doksan bir bin liraya düşmüş. Bakın Veli doksan bir bin lira gibi bir rakama düşmüş. Çünkü Veli bir stratejisi var. Diyor ki girişim belli, kar alım belli, stopum belli. Giriş. Diyor ki ben hisseye yüz liradan girdim. yüzde bir düştüğü an stop olurum. Bir sonraki girişim hisse yüzde on düştükten sonra bir daha alım yaparım.
Hisse yüzde bir stop oldu mu bir daha çıkarım. Her seferinde bu stoplarla maliyet, yani bu hisse yukarı gidene kadar bu, bu şekilde izlemeye devam ederim. Bakın toplam kaybımız ne? dokuz bin beş yüz lira. Ne kadar paramız kaldı? doksan bir bin üç yüz elli bir lira kaldı. Ali'de ise otuz sekiz bin lira kaldı. Değerli arkadaşlar. Peki, peki bak. Dananın kuyruğu burada kopuyor arkadaşlar. otuz sekiz bin lirayı tekrar eski seviyesine getirmek için, bakın tekrar eski seviyesine getirebilmek için, bak otuz sekiz bin lirayı tekrar eski seviyesine getirebilmek için yüzde yüz elli dört nokta doksan yedi, yani yüzde yüz elli beş yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani Ali tekrar bu otuz sekiz bin lirayı, yani şurada stop olmakla kalmıyor arkadaşlar. Kaybını sadece burası değil bakın. Sadece burası değil. Stopun ne kadar önemli olduğunu anlayın yani. Sadece burası değil. Yani otuz sekiz bin liraya düşmüş olan para tekrar yüz bin liraya gelebilmesi için yüzde yüz elli beşlik bir yükseliş yapması gerekiyor. Peki bizim doksan bir bin liranın tekrar yüz bin liraya gelmesi için ne kadar? Bakalım arkadaşlar. yüzde onluk bir yükseliş yetmiyor mu buraya? yüzde onluk bir yükseliş yetiyor değil mi arkadaşlar? yüzde onluk bir yükseliş, yani doksan bir bin liradan yüzde on, dokuz, yüz bin liraya gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Burada sadece bir yüzde on yükselişle biz bu stop olduğumuz paranın tamamını, çünkü yüz bin liralık hisseyi otuz sekiz bin liraya almış oluyoruz. otuz sekizden kırk iki liraya geldiği an, kırk iki kırk üç liraya geldiği zaman biz bu paramızı tekrar yüz bin liraya getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ama Ali'nin böyle bir olasılık için yüzde yüz elli dört yükselmesi gerekiyor. Veli'de ise net yüzde on yükseliş yetiyor. Şimdi arkadaşlar burada, burada bizim sistemimize göre O B S bilgisayar var. O B S bilgisayar. Şimdi bu günlük grafik bu. Günlük grafikte hisse yükselmiş. Son dibi burası. Burada sat vermemiş değil mi? Yükselmiş, burayı geçememiş ama şu dibin altında olmadığı için gene stop değil. Yükselmiş, stop değil. İşte buraya kadar gelmiş ve son dip burası. Bakın. Buranın altında stop olmak lazım. Yeni tepe yapamamış. Tekrar gelmiş, yeni tepe yapamamış ve şurada stop olmamız gerekiyor değil mi? Çok net. Bak O B S bilgisayar, O B S bilgisayar çok net bir şekilde buradan veya herhangi bir yerden işleme giren yatırımcının teknik olarak yirmi altı ellinin altında stop olması gerekiyordu arkadaşlar. Ama burada stop olmamış bu vatandaş. Bu stop olmamış. Nereden girerse girsin önemli değil. Şurayı kafasına yedim arkadaşlar. yüzde kırk birlik bir düşüş. Bakın yüzde kırk birlik bir düşüş kafasına yedi.
Şurada mala girmiş de olabilir. Şimdi bir tane daha örnek var. Orayı açtığım zaman daha iyi anlatacağım. Şurada arkadaşlar çok net bir şekilde stop olması gereken yatırımcı stop olmadığı için şu yüzde kırk birlik düşüşü kafasına yedi mi? Yedi. Peki bak düşüş yüzde kırk bir, bakın şuradaki düşüş yüzde kırk bir değil mi? Peki buradan tekrar eski seviyesine gelmek için ne kadar gerekiyor arkadaşlar? yüzde altmış beş. Gördünüz mü? Yani şu düşüş yüzde kırklarda kırk birlerde bir düşüşümüz var ya. Bu düşüşün tekrar eski seviyesine gelebilmesi için bak şuranın aynısı yüzde altmış dokuz. Bak şu düşüş yüzde kırk nokta seksen dört. yüzde kırk nokta seksen dördün düşüşün tekrar eski haline gelebilmesi için buradan itibaren yüzde altmış beş yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Stop olmanın en büyük avantajlarından bir tanesi budur bakın. Sadece şuradaki şu yüzde kırklık düşüş kafanıza yemiyorsunuz. Yükselirken de ciddi anlamda kaybınız var. Şimdi bir tane daha hisse var. Onu da göstereyim. Bir hissemiz daha var değerli arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunu ne zaman dokuz Mart'ta bu tweet'i atmışım bakın. dokuz Mart. Demişim ki O Y A K C deprem sonrası beklentiyle ciddi rally yaptı. Şu rally'yi. Sonra şu düzeltmeyi yaptı. kırk bir nokta yetmiş demişim arkadaşlar. Bak şunu çizmişim. Dip yapmıştır. Buradan gelen tepki yeni zirve yaptırmazsa kırk bir yetmiş altına sarkarsa stop olmak lazım. Peki şunu bir kapatayım. Şuraya bir geçelim değerli arkadaşlar. Ben bu tweet'i attım. Sonra şu tab taban geldi. Bak şu taban geldiği halde attım bak. Bakın şu mum, bakın görüyorsunuz taban kırk. Şu taban bu dört saatlik mum. Şu günlük mum taban geldiği halde, halde atmıştım bunu. Yani buna sevinmeyin diye. Hatta bazı arkadaşlar Twitter'dan ya taban olmuş daha ne olacak falan gibi bazı e, serzenişlerde bulundular. Ben tekrar oraya yazdım, dedim ki arkadaşlar taban olması bir şey değiştirmez. Şurayı geçmediği sürece bakın burayı geçmediği sürece bu iş çok tehlikeli dedim bakın. Şu son zirve, burayı son zirveden gelen satış, buradan gelen tepki yeni zirve yapmazsa kaçın. Yani ya elli beş altmışı geçmezse kaçın. Ne oldu? Buranın altında arkadaşlar şu an için yüzde yirmi üçlük bir geri çekilme yaşadı arkadaşlar. Yani şuradan mala giren, buradan mala giren çok önemli değil. Bakın çünkü hızlı bir şekilde çizdiler ya yukarıya doğru. Çünkü bunlar yani alış fırsatı vermedi. Şuralardan falan ilk fırsatı bu bölgeden vermiş neredeyse. Yani kırk birlerden vermiş. Burada mal alan vatandaş, yatırımcı şu zirveyi gördü, hala çıkmadı. Geri geldiğinde şurada stop olacaktı arkadaşlar. Son dipte stop olacaktı. Bizim sistemimiz bu değil mi? Bizim sistemimiz bu. Günlük, günlük bakıyoruz şu anda.
Burada stop olması gereken vatandaş stop olmamış. Ve yüzde yirmi üçlük düşüşü kafasına yedi. Peki bu arkadaşımız şurada çıkmış soyundan veya hala bekliyorsa, bakın yüzde yirmi üç düşüş var ama tekrar eski seviyesine gelebilmesi için yüzde otuz birlik bir yükseliş yapması gerekiyor arkadaşlar. Umarım yani stopu çok basit ve etkili bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Yani stopa bu gözle bakın. Sadece işte stop olup işte maldan çıkmak değil arkadaşlar. Yani şu kısma odaklanılıyor. Yani malı işte zararına ve hayır, gerekirse verin bakın. Verin, hiç önemli değil. Alttan bir daha alın. Bak şurada verdiniz, burada tekrar mala girdiniz. Çık, çıkamadı ise şuraya geldi, bir daha stop olun. Yani burada stop olmaktan kaçmayın. Yani korkmayın. Burada Excel'de görüyorsunuz. Bak burada ne yapmış? Ali yüz bin lira. Her yüzde onda Veli her yüzde on düşüşte tekrar mala girmiş. Bak on kez işleme girmiş Veli. on kez işleme girmiş ve toplamda kaybı yüzde on. yüzde on bile değil, yüzde dokuz. Değerli arkadaşlar. Her seferinde yüzde bir ile stop olmuş. Ali ne yapmış? Hiç stop olmamış. Elindeki para yüzde altmış iki erimiş. Veli yüzde dokuz erimiş. Stop olun arkadaşlar. Stop olmaktan kesinlikle çekinmeyin. Stop, stop, stop. Kesinlikle olun. Gözünün yaşına bakmayın. Neden? Aynı malı daha aşağıdan alabilirsiniz. Bakın ben e, Ereğli'de bir tweet atmıştım. Ereğli kırk dördün altına bakabilirsiniz. Buradan şimdi bulmaya uğraşmayayım. kırk dördün altında stop olun demiştim. kırk dördün altında stop olun demiştim. Ereğli şu anda hatta birkaç arkadaş da ya Ereğli için yani o rakamın altında e, işte da tekrar mal alabilir miyiz, alamayız mıyız gibisinden bazı serzenişler vardı. Şuranın altında stop olun demiştim arkadaşlar ben. Şuranın altına sarktığı an stop olun demiştim. Ereğli şu anda otuz dörtlerde. Bakın. Ereğli şu anda otuz dört arkadaşlar. Kaç düşmüş? yüzde on sekiz. Peki tekrar eski seviyesine, şurada stop olmayan arkadaş tekrar eski seviyesine gelebilmek için ne kadar yükselmesi gerekiyor? Onu da bakalım. Onu da bakalım. Evet. yüzde yirmi üç. Evet. Hesap ortada arkadaşlar. Buranın altında stop olması gerekiyordu Ereğli'de. Ama stop olunmadı. Ne oldu? Yukarıya devam etti. Aşağı doğru devam etti. Tekrar burası için yüzde yirmi üç ve Ereğli'de hala, bakın hala şu çizimleri kaldıralım. Pardon. Pardon arkadaşlar. Pardon. Komple sildik zannediyorum.
İnternette bir sıkıntı var arkadaşlar. Çok önemli değil. Sonuç itibariyle benim izah etmeye çalıştığım konuyu net bir şekilde anladınız. Yani hisse senetlerinde işlem yaparken kesinlikle ama kesinlikle stop olmaktan çekinmeyeceksiniz arkadaşlar. Stop olmaktan çekinirseniz ciddi anlamda sıkıntı yaşarsınız, problem yaşarsınız. Yani stop olmaktan hiçbir şekilde çekinmeyeceğiz. Son dibimiz burası. Son attığım tweette buranın altına sarkarsa bak açık söylüyorum, Ereğli'nin geleceği yer otuz bölgesidir. Bak yirmi dokuz otuz şu bölgeye kadar, yani şu şey şuraya gelecek. Net bir şekilde söyleyeyim. Yani bu salınım Ereğli'de devam ettiği sürece şu yükselen maviyi kırdığı an, ki bugünkü kapanışla buranın altında kapanış yapmış günlükte. Bakın önce sarkmış, sonra buranın altında kapanış yapmış. Ereğli'de otuz dördün altında, otuz dördü kırdığı an otuzlara kadar gelme olasılığı var. Ne yapacak vatandaş? Burada stop olacak. Burada yüzde onu yemeyecek arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir, e, izah edebilmiştir, edebilmişimdir. Stop olmayı kesinlikle ama kesinlikle oyun planınızın içinde dahil edin. Net bir şekilde şurayı senaryonuz yazacaksınız. Bakın giriş senaryonuz. Hisseye kaçta giriyorum? Kar al noktam nedir? Stop noktam nedir? Kar al noktasına geliyor hisse. Diyelim ki yüzde on üç kar alacak. yüzde on üçte çıkmıyor arkadaşlar. Bekliyor. Neden? Ya bizim senaryomuz yüzde on üçtü ya. Al. Yok. yüzde on üçte kar almıyor. Bekliyor. Devam ediyor. Kaça? İşte on yedi on sekiz. İşte kağıdın altına çok sert bir şekilde geri gelmiş oluyor. Bu sefer panikliyor. Pişmanlık başlıyor. Bir sürü psikolojik sıkıntılar. Hatta yüzde on üç karla satmayan bir sürü yatırımcı işte yüzde on üç zararla satabiliyor. Bunu da çok şekilde duyuyorum, görüyorum. Çevremde de çok var. Sizde de mutlaka vardır. Yani giriş, kar al ve stop seviyesi şu senaryomuz yoksa arkadaşlar, hisseye girişte şu senaryomuz yoksa kesinlikle sıkıntı yaşıyoruzdur. Bunu net bir şekilde e, çevremde görüyorum. Kendimde de zamanında vardı. Çok bu problemleri çok yaşadım. Ben şimdi gözün yaşına bakmıyorum. Stop olmam gereken yerde net bir şekilde stop oluyorum. Kağıt döndü mü? Tekrar git al ya. Çok önemli değil. Çok önemli değil arkadaşlar. Burada Ereğli'yi şurada stop olduk. otuz dörtten stop olduk. Ne kaybettik? Tekrar Ereğli döndüğü zaman git otuz altıdan al ya. Bir şey kaybetmedik ki orada. Hiçbir şey kaybetmeyiz arkadaşlar. Şurayı yemektense orada iki kademede çok önemli değil. Çünkü bak kırk dörtte çıkmayan adam, kırk ikinin altına sarktan çıkmayan adam otuz dörtte ya. Yazık değil mi? Burada tekrar oyuna girdi. Stop ol. Tekrar gir, stop ol. Stop ola ola in. Ne olacak ki? En fazla kaybın yüzde bir, yüzde ikilik stoplarla üç kez stop olsan yüzde iki de olsa yüzde altı yapar. Ama burada komple şu kayıp, hiç stop olmayan adam şu anda yüzde yirmi kaybetti. yüzde altı nereye, yüzde yirmi nereye arkadaşlar? Umarım anlatabilmişimdir. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.